Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni YouTube ekipmanlarımın açılımını yapacağız. O zaman nerede bu ekipmanlar? Ben hemen getireyim. Bay bay. YouTube ekipmanları geldi arkadaşlar. Işık sistemi. Ondan sonra burada bir şeyler var. Onları açacağız. Ay çok iyi. O zaman açayım ben bunları. Ben bunları bir açıp geleyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir saattir bunları açmakla uğraşıyorum. Makasla bile zar zor açıldı böyle. Evet. Önce şununla başlayalım. Önce şunu bir açacağım. Dikkatli açacağım ki bir hasarı, bir defosu varsa gidip değiştirebilirim diye. Oy. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Sizlere böyle kaliteli videolar sunmak istiyorum artık. Çünkü ışık sistemimiz falan kötü bizim şu anda. Ama bunlarla beraber gayet iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü gayet iyi markalar aldım. Aa, ne varmış burada? Ve burada kameramızı sabitlemek için bir sabitleyici var. Oy, şuna bakın. Vay, şimdi şöyle bunun kurulumunu da yapacağım ben de. Vay. Şuraya kameramızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Ben zaten bunların kurulumunu yapacağım. Ondan sonra da sizlere göstereceğim. Şurasına kameraya konulacak yer nerede? Hiçbir fikrim yok bununla ilgili. Kutudan başka bir şey çıktı mı? Kutuda başka bir şey yok. Bir tek şu ambalaj var. Ay şuna bakın. Tamam. Bu güzel. Tamam. Şimdi ise asıl ışığımıza geçiyoruz. Benim bir tane ışığım vardı eskiden arkadaşlar ama o ışık bozuldu falan filan. Daha güzelini aldım. Yuva. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı kalmadı. <laughs> Şöyle. Şurada kablosu var. Şurada e, telefon tutucu yerler, kamera tutucu yerler falan var. Çok güzel. Ay şuraya bakın. Buradan renkleri falan da ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde tutacaklar da var. Şu da var. Gayet iyi.
Evet arkadaşlar, ben bunların bir kurulumunu yapayım. Ondan sonra size göstereceğim. O zaman kurulumunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ürünümüzün kurulumunu yaptım. Bakın burada led kısmı, burada ayakları var. Arkadaşlar ben ürüne bayıldım. Çünkü şu şekilde size e, tuşlarını göstereyim. Arkadaşlar şuradan açıyorum. Bakın. Burada renk değiştirme diye bir kısım var. Arkadaşlar ben burada şu renk değiştirme tuşuna bastığım zaman normal düz ışık şu an. Burada sarı oluyor. Bakın. Burada da mavi <laughs> oluyor ve burada da düz beyaz ışığımız ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde şuradaki eksi tuşuyla ışığımızı azaltabiliyoruz. Fakat şuradaki artı tuşuyla ise ışığımızı daha fazla haline getirebiliyoruz. Arkadaşlar e, şuradaki <laughs> düşüyordu. Evet arkadaşlar. E, şuradaki oynar başlık sayesinde kameramızı istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Dilerseniz ben şimdi size buradan bir nasıl göründüğünü göstereyim. O zaman hadi bakalım, ben geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bu şekilde duruyor. Ee, ben bunu zaten masaya sabitleyeceğim için şu andaki durumuna bakmayın. Sadece size ışığı ne kadar net gösterebildiğini göstermek istedim. Bakın şuradan e, rengini değiştireyim. Şimdi sarı oldu. Şimdi mavi oldu. Ben maviyi daha çok kullanacağım. Şimdi ışığı biraz azaltayım. Bakın. Şimdi ışığı çoğaltıyorum. Bence gayet iyi bir şekilde belli oluyor. Bakın. Ben bayıldım bu ürüne. Ee, diğer videolarımızda artık bu şekilde karşılayacağım sizleri. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimlerin sesini açmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.